Herkese merhabalar. Bir Annenin Marifetleri kanalımdan mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel puf puf kabaran yassı poğaça tarifi vermek istiyorum. Kanalımda birçok poğaça tarifleri var. Eğer siz de kanalıma abone olursanız bunlardan faydalanabilirsiniz. Şimdi tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Hamurumuzu hazırlayalım. Öncelikle ben burada içeride ustalarım çalıştığı için çok fazla yapacağım. Açıklama kısmında da standart ölçülerimizi vereceğim. 2 su bardağı süt, 2 su bardağı ılık su, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 adet yumurtanın beyazını içerisine, sarısını üzerine kullanacağım. 2 tatlı kaşığı tuzumuz var. 4 yemek kaşığı şekerimiz var ve 1 paket instant mayamız var. Şimdi mayamızın aktif hale gelmesi için iyice karıştıralım ve 10 dakika kadar dinlenmeye bırakalım. Üzerini kapatıyoruz. Evet, mayamız aktif hale geldi. Şimdi unumuzu kontrollü bir şekilde koyuyoruz. Yaklaşık ben burada 10 bardak kadar un kullandım. Dediğim gibi standart ölçüleri açıklama kısmında vereceğim. Şimdi yavaş yavaş kontrollü bir şekilde koyaraktan azar azar koyuyoruz ve bir spatula yardımıyla hamurumuz sertleşene kadar yoğuruyorum. Daha sonra da elimle yoğuracağım. Evet, spatulayı kenara aldım. Elimle yumuşak bir hamur elde edeceğim. Ara sıra içerisine unu ilave ediyorum. Bazen de elime daha fazla yapışmaması için bu kısmında sıvı yağ eklemesi yapıyorum. Poğaça hamuru bildiğiniz gibi sıvı yağı çok sever. Evet, şöyle güzel bir hamur elde ettim. Evet, hamurumuz kabına biraz dar geleceği için kabını değiştirdim. Üzerine şimdi sıvı yağ şöyle bastırıyorum ve kapatıyorum. Yarım saat kadar mayalanmasını sağlıyorum. Vaktiniz varsa daha fazla mayalandırırsınız. Evet, hamurumuz mayalandı. Şimdi elimi yağlayıp hamurumuzun havasını alalım. Gördüğünüz gibi çok da güzel mayalandı. Güzel bir hamur elde ettik.
Evet, şimdi yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimizi yanımıza alıyoruz. Ve yavaş yavaş mandalina büyüklüğünde hamurumuzdan parçaları koparıyoruz ve tepsimize diziyoruz. Ara sıra elimi yağlıyorum. Tepsimizin hepsini yaptıktan sonra tepside mayalanması için yarım saat kadar veya 20 dakika bekletiyorum. Evet, tepsi mayamızı aldı. Üzerine şöyle hafifçe bastırıyorum. Yassı poğaça ismini buradan alıyor. Hafif baskı yapıyorum. Daha sonra da üzerine yumurta sarımızı süreceğim. Evet, yumurta sarımızın içerisine 1 çay kaşığı pekmez, 1 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Karıştırıyorum. Daha sonra da hamurlarımızın, poğaça hamurlarımızın üzerine sürüyorum. Pastanelerde de ne kadar koyu renk elde ettiğinin püf noktası pekmezdir. Koyu renk vermesinin sebebi, olmasının sebebi pekmezdir. Evet, şöyle çatalla da çizikler atıyorum üzerine. İsteğe bağlı olarak sizler atmaya da bilirsiniz. Ben üzerine susam ve çörek otu da atabilirsiniz. Ben üzerine susam ve çörek otu attım. 180 derecelik önceden ısıttığımız fırına gönderiyoruz. Evet, poğaçalarımız pişti. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Rengi de harika oldu. Şöyle hala çok sıcak. Size göstereyim. Tabii ki soğuduğunda tamamen puf puf olacak, sıcak olduğu için şimdi bu şekilde. Şöyle böleyim. Çok güzel bir kahvaltı saatine, çay saatine yakışacak şekilde bir poğaça tarifi. Sizler de umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Daha birçok poğaça tarifi, yemek tariflerinden faydalanabilmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Evet, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Hoşça kalın.